Kendine güvenmediğin için utanmalısın. Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin. İlk kan.
Son gülen kim olacak görelim.
Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Düşman katledildi.
Son gülen kim olacak <laughs> görelim. Korkun büyürse sen de küçülürsün. Ben kim olduğumu biliyorum.
Düşman katledildi.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Bir düşmanı katlettin.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Kana susamış.
Son gülen kim olacak görelim.
İnfaz edildi. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Büyü kontrolden çıktı. Benimle bir şeyler içmek ister misin? Korkun büyürse <laughs> sen de küçülürsün.
Çakması. Takım arkadaşın katledildi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Son gülen kim olacak görelim.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Son gülen kim olacak görelim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ben kim olduğumu biliyorum.
İki de iki.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Korkun büyürse sen de küçülürsün. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Buraya kadar.
Büyüm kontrolden çıktı.
Düşman kana doymuyor.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Düşman katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman kendini aştı. Buraya kadar. İki de iki.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Düşman katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman ikide iki attı.
Son gülen kim olacak görelim.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Buraya kadar. Kana kuleniz saldırı altında.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Durdurulamıyor.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Ezip geçti.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Bir kuleyi yıktın.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takımın bir kuleyi takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ben kim olduğumu biliyorum.
E, takımın bir kule yıktı.
Ve sen de yakında öğreneceksin. Son gülen kim olacak görelim.
Efsanevi. İkide iki.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Kuleniz yıkıldı.
Son gülen kim olacak görelim.
Düşman katledildi.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Efsanevi.
Victory!